Evet, bu baktığımız beşinci ev mi? beş yüz altmış bir. Şöyle giriyorsun, balkon var. Hepsi genelde planları hep aynı ortalama. beş, üç aşağı beş yukarı. Şöyle mutfak. Yine mutfakta. İrem, buranın ışıklarını aç kızım. Işıklar nereden açıyor? Orada. Mutfak, dolap. Tam bırak yansın. Bulaşık makinesi. Ondan sonra şurada bir gardırop var. Şurada tuvalet, banyo. Çocuk odasının. Ondan sonra şöyle. Şurada o da küçük bir oda var. Çocuk odası. Burada yine gardırop boydan boya gidiyor. Şöyle hep aynalı. Yine geliyoruz. Şurada şöyle. Şöyle L şeklinde gardırop var.
Oo.
Aha.
Ben
Bizim kız yine gardıroptan çıktı. Şurada işte duşakabin, lavabo, tuvalet. Buranın da fiyatı iki bin sekiz yüz dolar. Burası ucuz diğerlerine göre. Diğer baktıklarımıza göre daha ucuz. Burası iki bin sekiz yüz dolar fiyatı. Burada balkonu var buranın. Balkonu güzel gözüküyor buranın. Değil mi? Camlı, kapalı. Çocuklar şey için. Burada oturup kahvaltı edebiliriz yani. Bahçe aşağısı. Ne olduğu için.